Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle voleybol hazırlanacağız. Ben, ben de onun için video çekeceğim arkadaşlar. Şimdi e, üstüm görün, saçım başım dağınık. İlk olarak yemek falan yiyeceğiz. Evde biraz bir şeyler yaparız. Babam hazırlayana kadar. Annem okulda. Hadi o zaman <clears throat> videoya geçelim. İlk şu kamerayı ayarlayayım. Oldu, düşmez inşallah. Bir şu sahneleri falan çekelim. Ay benim ya. Evet, şimdi Ezgi'nin yatağını düzeltelim arkadaşlar. Düzenleyelim. Arkadaşlar Eliz geldi.
Arkadaşlar ben buraya aldım. Fiyatları bakıyoruz. Ama şey yani. Şimdi odayı toplayacağız. Sabah böyle oraya gideceğiz. Ben ama böyle burada götüreceğiz. O da bir yastık bakacağız.
Arkadaşlar o zaman toplarken hızlı çekimi alacağım. Hızlı çekim. Evet arkadaşlar, şimdi biz topladık değil mi? Şöyle göstereyim.
Şimdi masaya siliyorum.
Bence oldu arkadaşlar. Siz de gördünüz.
Ama çıkıyor şuraya.
Onlar oje çıkmaz.
Şu çıkıyor. Bu burada ama çıkıyor.
Ben şimdi saçımı düzelteceğim.
Düzeltmişti kalkmaz. Arkadaşlar benim voleybolum birde ama şu an saat dokuz buçuk on gibi.
Ama üstü de değiştireceğiz.
Biz iki saat hazırlanıp yemek yiyoruz.
Biz
Sonra çıkıyoruz.
ama biz hevade yere çıkarız. Arka biz dedik olarız. Daha arka. Biz dedik olarız. Daha arka. Tamam.
Tamam sildim.
Artık şey böyle atlayış yok mu?
Şöyle düzelttim biraz. Arkadaşlar ben bir önceki sene hiç bilmeyenler grubundaydım. Ama şimdi bir üst seviyeye geçtim.
Arkadaşlar bakın ben çok çalışıyorum.
<laughs>
Koca düdüğüye bak işte koyu olacağı çıktı. Getirsene olacağı.
Ne?
Buraya olacağı. Çıkıştı ya.
Ha boş ver.
Orada da.
Arkadaşlar Elazığ'ın böyle bir saçı var. Benim ben bunu istiyordum.
Ya bu bu şu var.
Babam almadı.
Ama ben şu istiyordum ay paylaşayım.
Um, mor labubu var.
Ama bir şey
Ezde de pembe sarılı.
evet. Ama o şey
Sevdim sevdim.
ama biraz şey.
Ama mesela bunu sen kıyafetini takamayacaksın. Onu takabileceksin.
Nasıl kapacağımı biliyorsun. Şöyle alacağım. Buraya açacağız, takacağız.
Aa, pantolon giyersen takabiliriz.
Evet. Şurada kakao yapıp buluyor.
Tam bunu koyalım şimdi böyle.
Şimdi ama. Ondan atarım.
Ee, evet arkadaşlar. Şimdi
Şimdi üstü diyeceğim.
biri. Tamam şimdi Eliz üstünü giyip.
Maçlara bakın arkadaşlar. Çok güzel.
O zaman biz Eliz'in üstünü seçip geliyoruz. Arkadaşlar şimdi Eliz seçti, size göstereyim.
Ben şey bir
Şöyle bir tane kot seçti. Bir de böyle göbeği açık bir şey.
şey var. Onu seçtim.
Evet bu benim de küçükken bende de aynısı var.
Evet. Duş.
Arkadaşlar bu arada Eliz'in saçını da iki yan yapacağım.
Bak diş açıyor.
Evet ama iki yan.
Ama burada kalk.
O zaman Eliz üstünü giyip geliyor. Arkadaşlar şimdi Eliz üstünü giydi ama düğmesini bağlayamadı. Onu babam bağlattırıp gelecek. Diyorum.
Siz kaçıncı sınıf oldunuz arkadaşlar? Ben beşinci sınıf oldum. Eliz anaokulunda dört yaş grubunda. beşe Mart'ta girecek.
Ama
Ha.
seni, seni böyle sonra anneye adı sonra portre edeceğiz.
Aa, arkadaşlar orayı da çekeriz.
Evet. Bakın. Bakın arkadaşlar.
Çok güzel oldu. Şimdi seticimi takalım.
Çiğ orada. Ben kalkıyorum. Ama nerede kalkacağım bilmiyorum.
Ya ben takayım işte.
Şey, ya bu, bu, ya bu burada aşağıda. Orada kalacak. Ya bu burada.
Onu bu tarafa takalım.
Ya bu burada şu tarafa kalkıyor.
Bu niye takılmıyor ya?
Kalkıyor.
Ha.
Ya bu burada yetişiyor.
Şuna bakın. Kokoş teyze.
Ya bu burada yetişiyor. Onu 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 patlatacak. Ya bu bu işte ya bu bu uçuşlar açık, bir de kulakları açık. Baş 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 koyacağım.
Tut.
Arkadaşlar ya bu artık şöyle. Bu açılıyor. Bu da açılıyor.
Gerçek o.
Bu da açık. Şartlara böyle derim. Şartlara şöyle sadece. Ama iki de şart edelim.
Değil.
Ben kakarım bunu. Bu babaları otelde ayırttık. Bu baba sipariş etmişti. Değil. Yani internette.
Ver ben takayım. Ters takıyorum.
Ben en çok şey bu bu şey diyorum.
Ama ben bunu da seviyorum.
Ben ikisi de seviyorum. Ama en çok şey bu bu.
Geç geriye.
Arkadaşlar.
Bu böyle.
Bakın arkadaşlar. Çok güzel.
Kokoş.
Kokusu teyze.
<laughs> Arkadaşlar.
Eşiler. Eşilerle burada ikisi var.
O zaman arkadaşlar ben de
Eşiler hep gözleri açık diyor.
tamam arkadaşlar ben de üstümü giyinip geliyorum. Evet arkadaşlar ben de giyindim böyle.
Ama da üstü değil.
Şimdi
Ben okula gidiyor diye ben böyle diyorum. Okulda da sert diyorum.
şimdi çorap seçeceğiz.
Okula da böyle diyorum. Okula böyle diyorsak ya.
O sırada biz <laughs> şaka şaka biz onu törenlerde falan filan.
Ama
Normal kıyafetlerim
Yola kıyafetleri abayı.
Şey falan. Çoraplar bu da Eylül.
Artık kardeşliyoruz. Ne?
Arkadaşlar şuradan şimdi çorap seçelim. Şu Barbie mi yoksa şu Hello Kitty mi olsun?
Oyu oyu. Bak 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 olacak oyu oyu.
Bence bunu giyelim.
Bak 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 oyu.
O zaman ben çorabımı giyip bir de dizliğimi giyip geliyorum. Evet arkadaşlar giydim.
Ben çok diyedim ben. Ama ama çok şey diyeceğim.
Arkadaşlar ha,
Ben aileyle portta buluşacaktı.
ne zaman
Bugün.
gelirse bakarız.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bugün voleyboldan sonra point'e gideceğiz. Orayı da biraz size çekeceğim.
Arkadaşlar ben okul arkadaşıyla aileyle buluşacak portta.
Evet tamam.
Ama sen de dersin bize. Ben oyu ayağda olacağım ayağda.
Arkadaşlar şimdi ben
Yani istediği oyu ayağda olan size.
Arkadaşlar şimdi Enz'in saçını yapacağız. Otur.
Bugün baba kışları kaldık.
Evet.
Oluyor.
Götür.
Burada çürüyor döküyor.
Hayır. Götürme. Çok büyük.
Ne oldu?
Ya bir bırak şunu ya. Saçını yapacağım.
Anne annem. Kaç. Ah.
Ay başımıza dert ettin ya.
Nereye?
İki an mı yapayım, topuz mu iki tane?
Hmm, topuz bir tane.
Hı.
Ama şey, neyle başlıyor şu saat?
Evet onlarla yapacağım.
Kokularla alakalı. Ama ben seçeyim şuradan bak.
Şu ikisi.
Burada kakayım.
Hayır olmaz. Onun şeyi çıkıyor. Şurası bak. Bir de o kötü.
Arkadaşlar bakın şuraya kakacağız. En şöyle ama en şöyle buraya kakacağız.
Ama ilk bunlardan. O zaman şimdi hızlı çekim alacağım.
Arkadaşlar yaptım böyle.
Hadi.
Şöyle. Şimdi biz yemeğe gideceğiz. Yemek yedikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. El salatalık yiyor. Saçımı gördüğünüz gibi yaptım. Çok tatlı olmamış mı? Evet. Gördü, tamam. Dön, dön. Evet. Şimdi arkadaş, ben saçımı yapacağım. Şimdi Ez burada yesem. Ben saçımı yapacağım. Hızlı çekim. Arkadaşlar biz şimdi voleyboldan çıktık.
Bu taşıyor be. Burada tut.
Ay nasıl hepsini tutayım?
Arkadaşlar ben dışarıda bu buldum.
Tamam.
Ay düşeceğim.
Biz şimdi kraker yiyoruz.
Poşet ediyoruz şimdi.
İlk eve gideceğiz, üstümü değiştireceğim. Sonra ponçe gideceğiz.
Anne alacak sonra poşet edeceğiz.
Bye bye.
Bye bye.
Ona ayrı video çekeceğim arkadaşlar. Bye bye. Evet. Ne yapıyormuş bu?
Meyve yiyor meyve.
Leblebi yiyormuş. Ben yaptım.
Belki burada yapıp isterim.
Hı.
Dün Nina geldi Nina.
Gelin Ez'in çantasını hazırlayalım.
Şahariye.
Tamam ben hazır.
Ama çok güzel şeyler var.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi saat kaç oldu? on bir. Bir şey bir şey falan var. Din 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 din. Lor kala lor kala. Güzel duruyor mu ya? Değil. Yani oldu yani bence. Siz Sizce nasıl? Şimdi Ez'in arkadaşlar Ez bu okul çantası ama bu eski olanı her sene bir tane veriyorlar. Biz bunu voleybola götürüyoruz.
Bende iki tane var orada.
Yeni olanı da okula götürüyor. Burada anahtarlık yok, diğerinde var.
Ama orada çok var.
Size göstereyim. Şuna bakın. Bu bir de bizim daha ya çeyreği yani.
Ev düşlereye kaçtı. Bir tane şöyle ışıklı var. Bir tane şöyle var. Bir tane de böyle popitli var.
Bunun aynısı bende de var.
Burada da tane araç var.
O My Melody'nin bende kurumlusu var.
Evet. Burada tane.
Göster.
Bunu
Bunun da moru var.
burada. Burada partideler ya yirmi beş parti işte yani.
Tamam, hadi gelin hazırlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi seçeceğiz. Poşette de var. Bak burada da bir şeyler var.
O dur baba ay.
Vereceğim var mı burada?
Ha, bu yeni. Arkadaşlar ben burada seviyorum ama aba da seviyor burada.
İkimize bir tanesinden çıkışta yerim. İkimiz de çıkışta yesek.
Hayır.
Tamam, Ez orada yesin, ben çıkıştayım.
Başka bir şey koyacağım ya.
Lollipop ister misin?
Yani top.
Bu organik
Ya topu çıkışta yani.
lollipop. Mor kalmadı.
Ne yok?
Bunlar.
Bu tane düşer.
Bu daha güzel. Ez bunu seviyor en çok arkadaşlar.
Evet, çok bu şey yani.
Pembe çilekli. Ben de mor kalmadığı için karpuzlu alacağım.
Sen de karpuz.
Mor böğürtlenli, çilekli, yani pembe çilekli bu karpuzlu.
Çilekli sen
Bunları krantaya koy. Bunları geri koy.
Burada çıkışta yeriz.
Bunu biz fileden aldık. Fileden alabilirsiniz böyle.
Ama biz burada bir daha kayıyoruz. Ben burada
Aa evet.
ben burada içeride yeriz.
Giderken yeriz.
Sen bu çıkışta yersin. Burada çıkışta yeriz.
Evet.
Olur mu?
Bir de çikolata alalım mı?
Evet, orada yeriz şimdi.
Ben bunu istiyorum.
Abaya.
Sen?
Hmm.
O da çıktı.
Sen istiyor musun?
Ne o da o farklı bir şey istiyorum.
Ne olur.
Ben orada şey
Tamam, almayalım ya da şurada. Yok. Burada bir şey yok, kapat. Yeter bu kadar. Tamam, hazırladık.
açıyorum.
Şimdi ben suyumu doldurayım, Ezgi'nkini de dolduracağım. Arkadaşlar bu arada benim o anahtarlık dondurmalı olan nerede göstereyim mi?
Bu bu
Evet arkadaşlar, Eliz seçmiş, doldurmuş bile.
bak. Ama bak. Ama ara bak bak.
Evet.
Hadi.
Koyalım. Çocuk ya. Daha yeni yediğinden çık. Şöyle hazır Eliz'in. Şimdi ben suluk seçeceğim. Çantam bu benim.
Arkadaşlar bir şey abone belaş artık. Kuruşudur. Ama orada bardaklıkları var. Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar.
Ne yapıyorum?
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ben de dolduruyorum.
Arkadaşlar.
Din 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 din.
Abartı.
Böyle.
Abartı. Bu bu böyle bir Baba değil.
Dur elleme ya. Ez elleme.
Kaya doğru. Bu bu böyle bir Ama çok içerse hep hasta olan sadece belki hastayım ben.
Aynen aynen. <laughs> Şöyle benimki arkadaşlar. Bu arada voleybolda da babam biraz çekecek.
Arkadaşlar.
Hadi gel Eliz.
Hadi.
Çekiyorum.
Ee, bu ne ya böyle? Ne? <gasps> Süper koktuğunu biliyorsun.
Bir eksiği var gibi ya buranın.
Ve diğer kardeşinin de hali ortada.
Çardak mı abi? Yok abicim, otağ.
Deniz tutuyor.
Diyorum ki buradaki meydan var ya, oraya otağımızı kuralım, halımızı atalım, atları dökelim, çayımızı içelim abicim.
<gasps> Bu da ne be böyle?
Ne olacaksa olsun abicim.
Sana bir sürü resim defteri aldım. Neden hala kollarını çiziyorsun?
O kazak işi.